Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir E T S iki videosundan hepinize selamlar. Bugün yine Scania üzerinden gidiyoruz. Bu sefer de Scania'nın S kasası var elimizde. Ama bu sefer böyle Türk işi değil, daha çok Holland style bir şey yapmaya çalışacağız. Genellikle Holland style'larda araçlar altı çarpı iki şasi olur ve ışıklandırmada tek bir renk üzerinden gidilir. Hani altı çarpı iki yapıp ben turuncu ışıklandırma üzerinden gideceğim. Turuncu bir ışıklandırma yapacağım. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Arkadaşlar, modifiyeye başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ee, Türkiye haritası ile alakalı birkaç yorum geliyor. Türkiye haritası şu anda bende de kapalı. Çünkü bende de bir, bir iki tane eksik D L C var. Ee, sizlere D L C'leri nasıl bedava bir şekilde indirebileceğiniz hakkında bir video çekeceğim. Bunun için beklemede kalın. Ortalama bir hafta içinde falan gelir. Hani kanala abone olup bildirimleri açarsanız D L C'leri nasıl indireceğinize dair paylaştığım videoyu izlersiniz. Bundan haberdar olursunuz. Şimdi ben yine hızlandırarak geçeceğim bu kısmı. Çünkü çok uzun sürecek yine. Aşağı yukarı yirmi beş otuz dakika kadar sürecek. Biz bir aracımızı yapıp gelelim.
İnsanların ha- e, anıları böyle hemen gidiyor, tamam mı? Saçma. Benim aklımda.
Unutulmaması gerekiyor bazı şeyler.
Ee, herkesin e, dolabında bir tane ceset var.
Ayrılırsak her şey biter sevgilim. Gidersen bir daha gelme boşuna. Gidişin her şeyin bitişi olur. Bağışlar affeder sanma boşuna. Vazgeçmek, ayrılmak, kopmak demektir. Vazgeçmek sözümden dönmek demektir. Vazgeçmek, ayrılmak, kopmak demektir. Vazgeçmek, sözümden dönmek demektir. Çaresiz kadere boyun eğmektir. Düşünmeden karar verme boşuna. Düşünmeden karar verme boşuna. Suçluysam suçumu söylemelisin. Susup da boynunu bükme boşuna. Sebepsiz ayrılık olmaz sevgilim. Hiç yoktan bu aşkı yıkma boşuna. Vazgeçmek, ayrılmak, kopmak demektir. Vazgeçmek, sözümden dönmek demektir. Vazgeçmek, ayrılmak, kopmak demektir. Vazgeçmek, sözümden dönmek demektir. Çaresiz kadere boyun eğmektir. Düşünmeden karar verme boşuna. Düşünmeden karar verme boşuna. Suçluysam suçumu söylemelisin. Susup da boynunu bükme boşuna. Sebepsiz ayrılık olmaz sevgilim. Hiç yoktan bu aşkı yıkma boşuna. Vazgeçmek, ayrılmak, kopmak demektir. Vazgeçmek, sözümden dönmek demektir. Vazgeçmek, ayrılmak, kopmak demektir. Vazgeçmek, sözümden dönmek demektir. Çaresiz kadere boyun eğmektir. Düşünmeden karar verme boşuna. Düşünmeden karar verme boşuna.
Gözlerin nerededir? Başını hiç öne eğme. Ayrılık onur değil ki benim için üzülme. Ayrılık onur değil ki ah benim için üzülme. Buradan.
Sonra adını kırk yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasını da ararım. Bundan sonra adını kırk yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasını da ararım. Benim için üzülme, benim için üzülme, benim için üzülme, benim için üzülme. Sevgim yaşamaz hiç, bağlamak bana düşer. Bir ömür haram oldu, ağlamak bana düşer. Bir ömür haram oldu, ah, ağlamak bana düşer. Bundan sonra adını kırk yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasını da ararım. Bundan sonra adını kırk yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasını da ararım. Benim için üzülme, benim için üzülme, benim için üzülme, benim için üzülme.
Sunduğun zehir olsa yine içerim. Gözyaşım nehir olsa yine geçerim, içerim. Gül yanaklarım Solsa bir hüzün akar bedenime. Yazgıma inat, yine de seni seçerim, seçerim. Saklı düşlerin en derin ifadesi, Tanrı'nın bana en zarif hediyesi. Ayrı yolları yazsa kaderime son durakları, geçse bile bile bir sözün yeter, gülüşüne dayanamam dönerim. Cam kırıkları batsa yüreğime kor dudakların, yaksa beni yine ömrümü sana feda ederim. Ayrı yolları yazsa kaderime son durakları, geçse bile bile bir sözün yeter, gülüşüne dayanamam dönerim. Cam kırıkları batsa yüreğime kor dudakların, yaksa beni yine ömrümü sana feda ederim.